Daha 2 hafta önce Türkiye Avrupa'nın atık plastik çöplüğü durumuna geldi diyerek verdiğimiz haberler vardı. Çevre kirliliğine dikkat çekmiştik. Geri dönüşüm maksadıyla Türkiye'ye getiriyoruz. Avrupa ne yapıyor? Avrupa Birliği ülkelerinde tek kullanımlık plastik tabak, çatal, bıçak, bardak, kulak çubuğu ve pipet yasaklandı. 3 Temmuz'da da bu kanun yürürlüğe girdi.
Yasak gelen ürünler plastik tabaklar, pipetler, bıçak, çatal ve kaşık. Avrupa Birliği bunları yasakladı.
Plastik hayatımızın her anında bizimle. Üstelik saniyeler içinde kullanılıyor, ardından çöpe dönüşüyor. Çevreye atıldığındaysa doğaya ve insana büyük zarar veriyor. Bu zararı en aza indirgemek için Avrupa Birliği bir adım attı. Tek kullanımlık plastik yasağı Avrupa'da yürürlüğe girdi.
Türkiye dünyada 6. Avrupa'da ise ikinci en büyük plastik mamul üreticisi. Yani bu anlamda Türkiye'nin ürettiği bu ürünlerin aynı zamanda ihracatının kısıtlanması anlamına geliyor. Peki bu karar popülist bir karar mı yoksa gerçekçi mi diye baktığımızda aslında alınan bu kararın çok da gerçekçi ve çevreci olmadığını görüyoruz.
Plastik üreticileri sorunun tüketici bilinciyle çözüleceğini söylüyor.
Tek kullanımlık ürünler hayatı, yaşamı hijyenik olması, pratik olması ve ekonomik olması anlamında hayatımızı oldukça kolaylaştıran ürünlerdir. Çevreyle ilgili kaygıların tamamına katılmakla birlikte çözümün yasaklarla mümkün olmadığını düşünüyoruz. Biz tüketicimizi bilinçli hale getirmeliyiz. Yani etrafa pipeti ya da tabağı ya da bardağı atan kişileri, tüketicileri biz bilinçlendirmediğimiz zaman bunları kağıt olsa da atacak, metal olsa da.